Evet arkadaşlar, e, DipTrace kursumuzun ikinci dersinde e, şematik çizimle devam ediyoruz. Şematik çizim arkadaşlar e, Windows başlat menüsünden e, şöyle şu programı açarsanız schematic diye e, gözüküyor. Onu açarsanız şuradaki gibi siyah ekranımız açılır. E, az önceki derste Dursun Hocam sizlere e, menüleri biraz tanıttı. Ben de biraz üzerinden geçip sonra mümkünse bir devre örneğiyle devam edeceğiz. Şimdi e, çalışma alanımızı dün de bahsetmiştik. Çalışma alanımızda eleman yerleştirme tarafı var. Kütüphaneler listeli. Orada kütüphanelerin her birini seçtiğimizde de içindeki malzemeleri görebiliyoruz. Sağ tarafta ise malzemelerin özellikleri, tasarım yöneticisi, e, elemanların pinleri gibi bazı bilgi veren e, kısımlar var. En üstte menüler var. Görüyorsunuz şuradaki menüleri. Menü dediğimiz zaman buradaki menüleri kastediyoruzdur kesin. E, bir de toolbar var. Yani araç kutusu, araç çubuğu. Evet, araç çubuğu var. Birkaç tane araç çubuğumuz var. Onları da buradaki araç çubukları görünüm menüsünden açıp kapatabiliyoruz. Bizim için şematik programda en önemli kısımlardan birisi şurası. E, bağlantı çizme kısmı. E, bu bağlantı çiz dediğimiz zaman iki eleman arasında e, elektriksel bağlantı oluşturuyor. Tabii onun için önce elemanlarımızın olması gerekiyor. E, o şekilde öyle devam ediyoruz. Bakalım. E, içe aktar, dışa aktar arkadaşlar, bunlar farklı skematik programlarından e, farklı formattaki dosyaları içe aktarma veya DipTrace'deki dosyayı diğer programlarda kullanmak üzere dışarıya aktarmadır. Sayfa ve antet ayarları e, dün de bahsetmiştik. E, buradan yapabiliyoruz. Evet. Görüyorsunuz burada şablonlar var. Şablonlarla biz mesela şu şekilde bir antet ayarı yapabiliriz. Evet. Genellikle bu şekilde yapıyoruz şematikleri arkadaşlar. Çünkü şuralarda işte şematiğin başlığı, kim yaptı bunu gibi bilgiler yazıyoruz. Tamam mı? Çünkü bu şematiği muhtemelen biz P D F'e falan çıktı alacağız. P D F'e çıktı alınca e, bunu kimin yaptığı, ne zaman yaptığı, versiyonunun kaç olduğu gibi bilgileri biz şuradaki alanlara yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, DipTrace'in tutorial'ında da var olan bir tane devre var. O devreyi e, kendimiz de çizip e, onun üzerinde özellikleri, menüleri, menülerdeki alt kısımları falan öğrenmeye çalışacağız. Şimdi o devreyi şöyle hmm, bakalım.
Evet, şöyle bir devremiz var. Bunun şeyde de gözükmesi lazım. Bakalım. Evet, ekranımı görüyorsunuz uzaktan eğitimdeki arkadaşlar. Şuradaki devre bir e, flip-flop devresi. Tabii bu dersin olmazsa olmazı önce hani ne çizeceğine karar vermiş olmak. Yani her e, zihninizde bir proje olması, bu projeyi çizmeye çalışmamız. Bu basit bir devre, iki tane transistör, birkaç tane transistör ve kondansatörden oluşan basit bir devre. Ama konseptleri, kavramları onun üzerinde test etmemiz, işte deneyimlememiz için önemli. Şimdi bu devreyi benzer şekilde çizebiliriz. Burada e, evet, şu anda e, milimetrik ölçüyle çalışıyoruz arkadaşlar. Şu genel menüsünde transistör bulabiliriz diye sanıyorum. Bakalım. Evet, burada yok. Evet, şurada. Şurada transistör görebiliriz arkadaşlar. Çeşit çeşit N P N, P N P, I G B T, MOSFET gibi bir sürü transistör görebilirsiniz. Mesela transistör N P N seçtiğimiz zaman iki N yirmi iki on sekiz veya yirmi iki yirmi bir o şematikte görünen transistörün kendisiydi. Şurada bir tane transistörü alıp bakın seçtiğimizde kütüphaneden onu alıp buraya yerleştirebiliriz. Bir tane daha yerleştirebiliriz şu şekliyle. İki tane transistörümüz vardı zaten. Şimdi bir de direnç yerleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dört tane direncimiz vardı orada. Evet. Tekrar bir kontrol edelim. bir, iki, üç, dört tane direncimiz var. Evet. Şimdi arkadaşlar başka ne malzememiz var? İki tane kondansatörümüz var. Şuradan onları da seçelim. Bir, iki. Bir tane bataryamız var.
Evet, böyle bulamadığınız veya hangi kategoride olduğunu bilemediğimiz e, elemanlar olursa arkadaşlar, elemanlar grubunda mesela battery yazıp e, filtre uygularsak bizim için malzemeyi e, eğer isminde battery sözcüğü varsa bulacaktır. Evet, üç tane eleman bulduk. Şöyle. Dikkat ederseniz bataryada kılıf e, mevcut değil. Yani P C B çizme geçeceğimiz zaman bataryanın kılıfı bu elemanlar için mevcut değil. Bakalım başka ne malzememiz kaldı. İki tane L E D kullanalım. E, filtreyi kapatmamız gerekiyor. Filtreyi iptal etmemiz gerekiyor. Ondan sonra bakalım. Tamam. Şuradaki menüde optik malzemeleri bulabiliriz. Evet. Evet, şurada L E D'leri bulabiliyoruz. Ne yazıyor? Opto Emitters L E D T H T diye yazıyor. İki tane şuraya ekleyebiliriz.
O da geçtiğini yapayım.
Evet arkadaşlar, şu malzemeyi aldığımız zaman malzemeyi yerleştirmek istediğimiz oryantasyona göre, yani yönüne göre boşluk veya R harfi kullanarak klavyedeki, şu an R harfine devamlı şekilde basıyorum veya boşluk e, karakterine basarak malzemeyi döndürerek eklemeniz mümkün. Bir şekilde buraya getirdiğimiz zaman sonra ekliyoruz. Şimdi yalnız döndürmeyle olmayan şeyler de var. Mesela şu transistörleri görüyorsunuz. İkisi de aynı yöne bakıyor. Şimdi bunu döndürsem de e, bu sefer emetör e, pini yukarıya bakıyor. Döndürmeyle aynı e, şekle getiremiyorum. Bakın bir türlü gelmiyor. Bakalım şurada mesela nasıl görünüyor. Bakın ikisinin de emetörü aşağı bakıyor ve birbirlerine bakar şekilde. Bunun için e, çevir kullanacağız arkadaşlar. Döndür değil de çevir. Tamam mı? Çevir de e, yatay ve dikey diye iki opsiyonu var. Mesela biz yatay çevirirsek şu anda istediğimiz olur. Eğer dikey çevirseydik, mesela geri alalım.
E, çevir kısmında dikey yapsaydık şu şekilde olurdu. Yine de dikey çevirsek de bir kere çevirdik mi döndürme ile de aynı pozisyonu elde edebiliriz. Yani döndür ve çevir e, bizim için önemli. Bu şekilde malzemelerin yerleşimini yapabiliriz. Şimdi şurada dört tane direncimiz var arkadaşlar. Bu dört direnci isterseniz ızgaradaki özelliği kullanarak şöyle bakın bir de kılavuz çizgisi oluşturuyor. Onları align etmemiz için, yani hizalayabilmemiz için. Tamam mı arkadaşlar? Ee, şu şekilde hizalayabiliriz. Fakat bunun yanı sıra böyle hizalamaktansa şöyle alıp hepsini seçip sağ tıklayıp veya menüden de aynı şeyi e, görebilirsiniz. Nesneleri hizalayı seçebiliriz. Nesneleri hizala e, yatayda hizalayacağız. Orta noktalarına göre hizalayacağız ve eşit dağıtacağız. Eşit dağıttığımız zaman e, malzemenin e, çizimin genişliğine göre, yani direnci birbirine girmeyecek şekilde de seçebiliriz. Sınır nesnelerine göre diyor. Bir de aralık belirtebiliriz. Aralık belirttiğimiz zaman mesela on milim belirtsek bakalım e, şu şekilde bakın hepsi aynı hizaya gelmiş oldu. Böylelikle milimetrik uğraşmamıza gerek kalmıyor. Evet, şimdi kondansatörleri de şu şekilde döndürdüm. İki tane kondansatörümüz var. Evet. Şimdi dirençleri şu şekilde transistörlere hizalıyorum. Evet. Simetri takıntısı gibi görünebilir. Ee, yani malzemeleri birbirine yeterince hizalama, hizalayamama kısmı. Fakat bunun şöyle bir önemi var. P C B çizime geçtiğimiz zaman e, bu malzemelerin e, hizalanması orada çok daha önemli hale geliyor ama burada da şöyle, biz bu şemayı çizeceğiz. Sonra bir P D F'e çıktı alacağız. Belki yazıcıdan çıktı alacağız. Belki internette paylaşacağız. Bunu şemayı gören bir başka kişinin en kısa sürede anlayabilmesi önemli. Yani e, açık, böyle net görünebilir olması, birbirine giren, e, birbirine çok yakın, hangi hattın nerede geçtiği belli olmayan şemalar çok okunabilir olmuyorlar. Dolayısıyla grup çalışmalarında eğer bir şirketteyseniz, bir bazı arkadaşlarınıza çalışmanızın sonucunu iletiyorsanız, o zaman şemayı anlaşılır şekilde çizmek Clear olması, yani temiz görünmesi onun için önemli. Hatta bunun için isterseniz şemayı sayfalara bölebiliyoruz. Bizim şimdiki devremiz birkaç malzemeden oluşuyor, az sayıda, ama olur da e, büyük bir cihaz yaptık. Mesela bir tane invertör yaptık. Tamam mı? İnvertörün P C B'sinden önce şemasını çiziyoruz. İnvertörün güç kısmı var, değil mi? Doğrultma kısmı, ondan sonra e, anahtarlama kısmı var, mikro işlemci kısmı var, geri besleme kısmı var. Bir sürü kısımları olabilir belki. Belki user interface kısmı, hani L C D veya e, işte seven segment display'lerin olduğu, butonların olduğu farklı farklı yerler olabilir. Hepsini bir sayfada çizmeye çalışırsak o bir sayfayı uzun uzun bakıp anlamaya çalışmak gerekir. Zaten sığmayabilir. O sebeple şurada sayfa ekleyebiliriz. Tamam. Burada sayfa bir, sayfa iki. Bunların isimlerini değiştirebiliriz. Mesela diyebiliriz ki işte e, güç kaynağı, power supply, power kısmı mesela, değil mi? Ondan sonra diğer sayfaya diyebiliriz ki mesela e, kontrol kısmı, değil mi? Bu şekilde sayfalara bölüm, bölümleyebiliyoruz şemamızı. Tabii o sayfalar arasında nasıl bir bağlantı kuracağız, onu da net portlarıyla yine e, ileriki bir zamanda size göstermeye çalışacağım. Şimdi bunları e, şu şemada göründüğü gibi bağlamaya çalışacağız. Şu pili şuraya getirelim. Evet, L E D'leri de yaklaştıralım. Hatta L E D'leri de align yapabiliriz. Yani hizalayabiliriz. Ee, eşit dağıtmayı pasif yapıyorum. Transistörleri de yine hizalayabiliriz. Ondan sonra kondansatörleri e, hizalayabiliriz ama onları dikey hizalamamız gerekiyor. Evet. Şu şekliyle şimdi işte bağlantı yapmaya hazırız. Bakın şurada bağlantı çize tıkladım. Ya bağlantı çize tıklarsınız ya da açıkta olan bir tane pinin ucundan fareyi kliklerseniz o moda kendisi geçecektir. Tamam mı? Bu moddayken bunu iptal etmek isterseniz, yani çizimden vazgeçtiniz, bu çizgiyi çizmek istemediniz. Mesela diyelim ki şöyle geldim ama yanlış oldu derseniz ya sağ tıklayacaksınız iptal ya da E S C tuşuyla. Tamam. Yalnız e, mesela şurada ben diyelim ki çizimi başlattım. E S C'ye bastım. Halen çizim modunda artı gözüküyor. Değil mi? Ya bir kere daha E S C'ye basmam gerekiyor ki çizim modundan çıksın. Tamam mı? Çıkmasını istemiyorsam, sadece hata yaptım düzelteceksem bir kere E S C. Ama çoğu zaman e, siz de fark edeceksiniz programı kullanırken bir moda girdiğiniz zaman böyle e, derinlemesine birkaç aşama oluyor. O aşamalara geçtikçe bir E S C ile geri bir geri çıkıyorsunuz. Bir, iki, bazen üç E S C'ye basmak gerekebiliyor. Şimdi şu şekilde bakın, e, pilin artı kısmından şu dirence kadar bir yol çizdim. Sonra diğer dirençleri şu şekilde bağlayabilirim. Evet. Sonra ground kısmını L E D'lere bağladık. Bakın şurada arkadaşlar intersection yani kesişim dediğimiz bir nokta oluşuyor. Eğer biz bu şemada üst üste geçen hatlar görürsek birazdan göreceğiz zaten. Bu hatlar mesela şuradan bir hat geçtiği zaman eğer o nokta yoksa bu birbirine değmiyor demektir. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi onu da zaten göreceğiz. Şu transistörleri de bir bağlayalım. Evet. Şu dirençleri bağlayalım. Evet, eğer yanlış çizmiyorsam şu kondansatör şuraya, şu kondansatör de şuraya bağlanacak. Tekrar kontrol edelim. Evet. Şimdi şu kondansatör transistöre çok yakın olduğu için hat, hat şurada kendini biraz açıktan alma ihtiyacı hissetti. Onu kondansatörü e, biraz kaydırarak düzeltmemiz mümkün. Bakın e, şu şekliyle, tamam mı? Kondansatörler birbirine çok yakın oldu. Bu şemayı incelemek, biraz anlamlandırmak biraz zor olabiliyor. O yüzden ben şu şekilde hani daha clear, daha rahat anlaşılabilecek hale getirebiliyorum. Bakın şurada intersection kesişim yok. Tamam mı arkadaşlar? Ama şurada var. Bu demektir ki şu hat buna değmeden, tamam mı? Şuraya kadar geliyor. Bağlantılarımız bu şekilde. Şimdi şemayı böyle çizdikten sonra eğer isterseniz birbirinden fazla uzak olmuş malzemeleri yine birbirine yaklaştırabilirsiniz. Evet, bu şekliyle biz e, flip-flop devremizi çizmiş oluyoruz. Fakat henüz eksiklerimiz çok. Neler eksik mesela? Bu dirençlerin, kondansatörlerin, transistörlerin değerleri henüz eksik. Mesela burada R bir, R iki, R üç, R dört e, bakalım direnç değeri var mı?
Evet, kırk yedi kilo ohm hepsi, değil mi? Bir de C bir, C iki. Hadi onları da bir mikrofarad yapalım. Şöyle. Eğer isterseniz birden fazla malzemeye aynı değeri verecekseniz hepsini seçip tek bir tanesine değer vermek yeterli. Ama isterseniz de ayrı ayrı tek tek böyle özellikler deyip ondan sonra değer kısmına değerini yazabilirsiniz. Buradaki değerin bu programın e, simülasyon özelliği yok arkadaşlar DipTrace'in. Tamam mı? O yüzden buraya kırk yedi kilo ohm'u tam olarak nasıl yazdığınızın çok bir önemi yok. kırk yedi büyük K yazabilirsiniz. kırk yedi küçük K yazabilirsiniz. Yani bazı programlar eğer simülasyon yapacaksa o harflendirmeleri biraz önemseyebilirler ama burada bir önemi yok. Okunabilir olması, anlaşılabilir olması yeterli. Mesela dört nokta yedi ohm için dört R yedi yazabileceğiniz gibi dört nokta yedi de yazabilirsiniz. Değil mi? Bu tamamen istediğiniz e, formata bağlı. kırk yedi kilo ohm için arkadaşlar kırk yedi K yazmamız yeterli. Şimdi burada gözükmedi kırk yedi K ama üzerine gelip de böyle mouse'u e, üzerinden hover olayı dediğimiz mouse'u üzerinden geçirirsek bu değer hem orada gösteriyor hem de sol alt köşede R bir kırk yedi K ve onun lokasyonu yazıyor şemadaki. R ikiye geldiğimiz ise bakın orada değer yok henüz. Çünkü atanmış bir değerimiz yok. Şimdi bu üç kalan direnci e, toplu olarak değer ataması yapalım. Kondansatörleri de değer atamamızı yapalım. Bir mikrofarad için bir U yazıyorum ama siz kendi kişisel tercihinize göre farklı harflendirme de yapabilirsiniz. Transistörler, transistörleri biz kütüphaneden iki N yirmi iki yirmi bir olarak almıştık. Ee, şurada isim kısmından kopyalayıp değer kısmına yapıştırırsam e, hangi transistörü kullanmak istediğimi görebiliriz. L E D kısmına da L E D üç milim veya sadece L E D yazabiliriz. L E D. B bir de bataryamızdı, değil mi? dokuz volt yazabiliriz mesela. Şimdi peki e, aslında hepsinin de değerlerini atamış olduk. Fakat istersek şurada e, tabii biz bir şemamızı kaydedelim masa üstüne mesela flip flop diye isimlendirip kaydedebiliriz.
Şimdi görünümde arkadaşlar, görünüm menüsünde eleman etiketleri, yani elemanların şemada hangi özellikleri görünür olacak, onu seçebiliyoruz. Şu anda refdes veya referans e, etiketi dediğimiz kısım gösteriliyor. İstersek onu kaldırıp değeri göstertebiliriz. Bakın şu anda eleman değerleri gösteriyor. Yani pozisyon numaraları veya sıra numaraları değil. Şu şekilde biraz daha büyüteyim ki belki biraz daha görünür hale gelir. İstersek ikisini birden gösterebiliriz. Eleman etiketlerinde referansı da gösterebiliriz. Bakın R bir, R iki, R üç, R dört.